Arkadaşlar dört yüz seksen yedinci videomuzda ise alışveriş yaparken, yani bir mağazaya gittiğimizde neler söyleyebiliriz, nasıl, e, hitap ederiz, bize nasıl hitap edilir, bu tarz ifadeleri ve konseptleri göreceğiz. Bir şey alırken işte bedenini, rengini, türünü, kumaşını falan konuşurken hangi konseptler kullanabiliriz? Bu videomuzda da buna bakacağız. Video iki parçadan oluşacak. Önce bir kıyafet diyalogumuz var. E, dört yüz seksen yedinin yine içinde ikinci bir diyalog daha göreceğiz. O diyalogda da bir ayakkabı alışverişinden bahsedeceğiz. Bakalım diyalogumuza. Hello madam, can I help you? Merhaba efendim ya da merhaba hanımefendi, yardımcı olabilir miyim? Eğer ki müşteri, e, kişi bir kadınsa arkadaşlar, ma'am ya da madam, missus gibi ifadeler kullanabilir karşımızdaki. Bu tarz madam ya da ma'am gibi ifadeler hani hanımefendi, efendim gibi biraz daha mesafeli ifadeler. Bir, e, beyefendi ya da bir bay girseydi içeri ona da sir, mister gibi ifadeler kullanabilirdik. Ya da hani yaşça bize yakınsa mate falan bile diyebilir karşıdaki bize. Kim karşıdan, karşıdakinden kastımız? Shop assistant, yani mağaza görevlisi olabilir ya da küçük bir mağazanın sahibi ise, dükkan sahibi ise shopkeeper da olabilir. Ah yes, have you got this jacket in other colors? Aa tabii. E, şu montun diğer renkleri var mı? Ya da başka renkleri var mı? Diğer, başka, in other colors. Bu mont başka renklerde var mı? Ya da bu montun başka renkleri var mı? Mağazacının cevabı we have it in all colors. Tüm renklerde var. Bakın arkadaşlar, bizim aklımıza gelen ifade hani var, yok, bu tarz ifadeler biraz farklı söyleniyor bakın. Normalde have de var anlamında kullanıyorduk, doğru mu? Hani mesela üç kız kardeşim var derken have kullanıyordum. Bakın böyle kullanıyoruz. We have it in all colors. Tüm renklerde var. And this other style only comes in red and black. Ve şu diğer model. Diyelim iki tane mont yan yana, bir hafif model değişikliği var. This other style. Şu diğer modelde only comes in red and black. Sadece kırmızı ve siyah olarak var. Bakın eğer ki ürünü merkeze koyarsak come fiiliyle söyledim. Ama mağazayı ya da satıcı kendini merkeze koyarsa have fiiliyle söylüyor. We have it in all colors, tüm renklerde var. Ya da şu diğer model sadece kırmızı ve siyah olarak var. Yani bu renklerde geliyor gibi anlayabiliriz. Hanımefendinin cevabı Can I try on the blue one in a medium? Mavisinin medium'unu deneyebilir miyim? Bakın Türkçeden düşününce biraz daha farklı söylemeyi deneyebiliriz. Aklımıza gelebilir ama orijinalde böyle söylememiz lazım. Can I try on deneyebilir miyim? The blue one. Mavisini deneyebilir miyim? Ya da mavi olanı in a medium. Bakın medium, large, small derken de başına bir ifadesini yazıyoruz. A ifadesini yazıyoruz arkadaşlar. In a medium.
Medium'unu deneyebilir miyim? Mağazacının cevabı Sure, let me show you the changing rooms. Tabii ki size deneme kabinlerini göstereyim. Let me show you the changing rooms. Changing room'da arkadaşlar deneme kabini demek. They are right next to the checkout counter. Hemen kasanın yanındalar. Yani deneme kabinleri. They are next to. Direkt yanındalar. The checkout counter. Yani kasanın yanındalar. On your left. Solunuzda hemen kasanın yanındalar. Yani sol tarafı gösteriyorum. Hemen solunuzda kasayı da gördünüz. Kasanın hemen yanında. Right next to. Hemen yanı demek arkadaşlar. Diyelim hanımefendi denedi ve daha sonra çıktıktan sonra şöyle soruyor mağazacı. So, do you like it? E, pek, e, oldu mu yani, beğendiniz mi? So, e, beğendiniz mi? Ya da hanımefendi beğendiniz mi? Is it okay? Oldu mu? Tam mı gibi bu tarz ifadeleri duyabiliriz ya da kullanabiliriz. Sevdiniz mi? Oldu mu? Hanımefendinin cevabı I really like it. Çok sevdim ama it feels too tight around my waist. Yani çok iyi oldu ama belimi biraz sıkıyor. Bel çevremde biraz sıkıyor. Ya da around the waist de diyebiliriz arkadaşlar. Hani bel çevresinde birazcık sıkıyor şeklinde. Can I try it in a size large? Yani bir large bedenini deneyebilir miyim? Can I try it in a size large? Arkadaşlar yukarıda medium demiştik. Medium biraz dar geldi. Large'ını deneyebilir miyim dedik. E, mağazacının cevabı of course, just a second. Here you go. Tabii bir saniye diyor. Hemen ürünün large'ını bulup getirdi. Here you go. Buyurun alın. Here you go. Bu da arkadaşlar hani biri bir şey istediğinde bize şunu uzatır mısın? Tabii buyur dediğimiz işte aslında buyur ifadesi. Buyurun alın şeklinde uzatıyor. Daha sonra hanımefendi bunu denedi. That's a better fit. Ha, bu daha iyi oldu. Bakın arkadaşlar bunu fit fiiliyle de söyleyebilirdik. Bu da değişik bir e, söylem. Mesela it fits very well gibi. It fits very well. Çok iyi uyuyor. Böyle fiil de kullanılabilir ama daha orijinal. That's a better fit. Bu daha iyi oldu. I guess I will try on some shoes. Tamam, bu daha iyi oldu. Sanırım I guess I will try on some shoes. Sanırım bir de ayakkabı deneyeceğim. Ama nasıl bir ayakkabı? That. Bakın that ifadesiyle de ayakkabıyı tanımlıyorum. That will go with this. Hani buna uyacak bir de ayakkabı deneyeceğim. Hani bir mont aldım. Sanırım bu e, monta uyacak bir de ayakkabı deneyeceğim. Burada that will go with this. Yani buna uyacak ya da buna uyan bir ayakkabı deneyeceğim şeklinde onu da tanımladık. Ayakkabılar çoğul yazıyoruz. Çünkü neden arkadaşlar? Hani bazı ürünler, bazı eşyalar çoğul kabul ediliyordu. Çift parçalı olanlar bunlardan bazılarıydı. Bunu da zaten ayrı bir video olarak görmüştük. Mağazacının cevabı The shoe section is on the second floor.
Tabi ayakkabı bölümü ikinci katta. Şimdi arkadaşlar ikinci kata çıkıp ayakkabı bölümünde bir de ayakkabı diyaloğuna bakacağız. Hemen videomuzun devamında yine dört yüz seksen yedinci videoda. Arkadaşlar hanımefendi montunu denedi. Şimdi ikinci kata çıktık ayakkabı bölümünde. Yani aldığımız şey bir e, ceket, mont, pantolon değil de ayakkabıysa mesela nasıl bir diyalog içerisine girebiliriz? Hemen bunu inceleyelim. Excuse me, can I please try on these shoes on the second shelf? Mağazacıya sesleniyorum. Affedersiniz, şu ikinci raftaki ayakkabıyı deneyebilir miyim? Can I please try on, lütfen deneyebilir miyim? These shoes, şu ayakkabıları on the second floor, second shelf. Yani ikinci raf. İkinci kata çıktık. Şimdi de ikinci kattaki ayakkabı reyonlarında bir ikinci raftaki ayakkabıyı denemek istiyorum. Mağazacının cevabına bakalım. What's your shoe size, madam? Ee, ayakkabı numaranız ya da ayakkabı bedeniniz nedir? Bakın arkadaşlar Türkçe'de numarayla diyoruz değil mi? Kaç numara falan diye. Ama onlar da size aslında numara anlamında. What's your shoe size, madam? Ayakkabı numaranız kaç hanımefendi? It's five or five point five depending on the brand. Yani beş ya da beş buçuk, e, yani markaya bağlı değişiyor. Depend on bir şeye bağlı olmak demek arkadaşlar. Depending on the brand. Ma yani markasına bağlı olarak beş ya da beş buçuk. Bazı demek ki markalarda beş giyiyor, bazılarında beş buçuk giyiyor. I even wear size six. Hatta altı giyiyorum in some brands. Bazı markaların hatta altı numarasını giyiyorum. Mesela işte filancanın kırk ikisini giyiyorum, onun kırk birini giyiyorum, hatta bazılarının kırk üçünü giyiyorum gibi. Onlar da numara sistemi bu şekilde olduğu için orijinaliyle örnek vermek istedim. Tamam, mağazacının cevabı Let me bring you both size five and five point five then. O zaman size getireyim. Let me bring you both. Hem şunu hem bunu. Both size five, hem beş numarayı and hem de five point five then. O zaman size hem beşi hem beş buçuğu getireyim. If they don't fit your feet, eğer ki ayağınıza uymazsa, ayak, ayaklarınıza olmazsa you can try on the size six. O zaman altıyı deneyebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, fit uymak demek, feet ayaklar demek. Bakın ufacık bir telaffuz farkı ne kadar önemli sonuçlara yol açıyor. Bunu da görmenizi istiyorum. If they don't fit your feet, eğer ki ayağınıza olmazsa you can try on the size six. altıyı deneyebilirsiniz.
E, hanımefendinin cevabı thank you very much. Teşekkür ederim. Diyelim kişi getirdi ayakkabıyı, hanımefendi de denedi ve şöyle devam ediyor. Size five point five feels slightly tight ya da is de diyebilirdi. Hani beş buçuk numara birazcık dar geldi. Hani azıcık dar, slightly ama azıcık. Maybe because, belki de şu yüzden. Maybe because I'm wearing winter socks today. Ya belki bugün hani kış çorabı giyiyorum ya da kışlık çorap giyiyorum. Winter socks. Arkadaşlar socks çorap demek. Kış çorabı giyiyorum bugün, belki ondandır. Hani biraz daha kalın çorap giydiğim içindir belki. I think I'm going to buy these ones. Sanırım bunları alacağım. Hani beş buçuğu alacağım. Birazcık dar ama belki kalın çorap, çorap giydiğim içindir diyor. The sole is pretty comfortable. Arkadaşlar comfortable rahat demekti. Sole ne demek? The sole is pretty comfortable. Yani tabanları bayağı rahat. Demek ki ayakkabıyı alma sebebi de bu. Sole ifadesi ise arkadaşlar ayakkabının tabanı demek. The sole is pretty comfortable. Tabanı bayağı rahat. Are they hundred percent leather? Peki bunlar yüzde yüz deri mi? Bakın arkadaşlar bu tarz sorular, detaylar mağazadayken hep karşımıza çıkabilir ya da ihtiyaç duyabiliriz. Are they hundred percent leather? Yani yüzde yüz deri mi bunlar? Yes ma'am. Evet efendim. Bakın arkadaşlar madam gibi ma'am ifadesini de kullanabiliriz. Bu da efendim anlamında. Yine kadınlara karşı kullanılan bir ifade. Evet efendim. And they come with a two-year guarantee. Arkadaşlar guarantee garanti demek, Türkçedeki aynı mantık. A two-year guarantee, iki yıllık garanti. Demek ki ayakkabıların iki yıllık garantisi var diyorum. Ama bakın burada da yine come kullandım. Çünkü ürün merkezli. They yani ayakkabılar, come with yani şöyle geliyorlar ya da şuna sahipler. A two-year guarantee yani iki yıllık garantiyle geliyorlar ya da iki yıllık garantileri var bu ayakkabıların şeklinde. Hanımefendinin cevabı all right. Do you accept credit cards or do I have to pay cash? Tamam pekala. Do you accept credit cards? Kredi kartı kabul ediyor musunuz? Ya da do I have to pay cash? Ya da nakit mi ödemek zorundayım? You can pay by either. Yani ikisiyle de ödeyebilirsiniz. Ma'am, hanımefendi. Efendim ikisiyle de ödeyebilirsiniz. İkisiyle derken bakın both değil, either. Neden? Çünkü ister onla ister onla anlamında. İkisinden biri de olur. Çünkü hem aynı anda hem cash hem de kredi kartıyla ödeyemeyiz, doğru mu? İkisi birden olmayacaktır. Either ifadesi neydi? Ya o ya o. İki seçenekten biri anlamındaydı. Arkadaşlar kredi kartıyla ödeyebiliriz, nakit ödeyebiliriz. Bir de ödeme şekli olarak ne var? Peşin ya da taksit var, doğru mu?
Eğer ki peşin ödemekten bahsediyorsak pay upfront diyeceğiz arkadaşlar. Taksitle ödemeden bahsediyorsak pay in installments. Installment taksit demek. In installments örneğin monthly installments yani aylık taksitler şeklinde ya da işte an installment of five hundred liras beş yüz liralık taksit gibi. Bu şekilde arkadaşlar pay in installments ya da pay upfront şeklinde nakit ödeme, yani e, nakit diyorum, peşin ödeme ya da taksitli ödeme kullanabiliriz ya da pay cash nakit ödeme ya da e, kredi kartı ile ödeme şeklinde credit card ifadelerini kullanabiliriz.